KOFAS'la birlikte ve KOMFAS'la birlikte yaptığımız ihracatı artırma ve güvenli ihracatın yolları konulu seminerimize hoş geldiniz. Son yıllarda yaşadığımız teknolojik devrim günlük yaşamımızı ve iş hayatımızı etkilemekte. Teknolojinin getirdiği yenilikler e-ticaret, e-devlet, e-iş vesaire gibi yeni kavramları ortaya çıkarmaktadır. bir milyar internet kullanıcısı bulunmaktadır. İnternet son derece önemli büyük bir küresel pazara açılan bir kapı niteliğine haline gelmiştir. Her gün daha fazla insanın internete bağlanmakta olduğunu, işlerini internet üzerinden yürüten firmaların her geçen gün çoğaldığını görmekteyiz. Örneğin iki bin beş A B'de yapılan e-ticaret hacmi bir milyar euroyu aşmıştır. Hızla büyümekte olan bu pazarın iki bin dokuz yılının sonunda ikiye katlanacağı beklenmektedir. Ülkemizde ise toplam işletmelerin yüzde doksan dokuzdan fazlasını ve toplam istihdamın yaklaşık yüzde elli beşini ekonomiye kazandıran KOBİ'ler, dünya pazarlarına girebilmek, rekabet kanallarını genişletebilmek ve maliyeti, maliyetleri düşürmek, ihracat kapasitelerini artırmak amacıyla mutlaka internet ve onun uygulamalarını kullanma, kullanmalıdırlar. E-ticaret uygulamalarından yoksun kalan şirketleri küresel ekonomide pazar bulamamak, mevcut pazarları kaybetmek, hem e-ticaret uygulamalarına geçen ülkelerle hem de e-ticaret uygulamalarına geçen yerel firmalarla rekabet edememek gibi onları ciddi tehlikeler beklemektedir. KOBİ'ler için e-ticaret alanında yapılacak her yatırım, gelecekte bu firmaların yaşamlarını sürdürme konusunda kendilerini aynı zamanda güçlü kılacaktır. İrili ufaklı binlerce KOBİ'nin zorlaşan rekabet şartlarında ve pazar sıkıntılarının yaşandığı bir ortamda yok olmalarını önleyecektir. Ve internet sayesinde dünya piyasalarında KOBİ'lerin yer almaları da sağlanmış olacaktır. Ayrıca hali hazırda ihracatçı olan KOBİ'lerimizin ve ihracata başlamayı düşünen küçük ve orta ölçekli işletmelerimizin ihracatlarını artırırken ödemeler konusunda da zorluk yaşamamaları, riskleri en aza indirmeleri için ihracatçıların en güvenli yoldan yapma yollarında önem taşımaktadır. Bu anlamda değerli uzmanlarımızın siz kıymetli katılımcılarımıza konuyla ilgili bilgi ve detayları aktaracakları toplantımızın işletmelerimiz ve çalışmalarımız, çalışanlarımız açısından faydalı olmasını diliyor. Konuşmacılarımıza katılımından dolayı teşekkür ediyorum.
Belgin Tavil'e bırakıyorum.